Kayıp Renkler Ülkesi. Renkler Ülkesi artık renksizdi. Her şey gri tonlarındaydı. Gökkuşağı bile solgun bir fısıltı gibiydi. Ama küçük Lila, renklerin bir yere gitmiş olamayacağına inanıyordu. Onları geri getirmeye kararlıydı. Bilge Baykuş, ona renklerin duygular diyarında saklı olduğunu fısıldadı. Her duygu bir rengin kalbidir Lila. Onları bulmalısın, dedi. Lila, elinde sihirli bir fırçayla yola koyuldu. İlk durağı Neşe Vadisi'ydi. Burada kahkahalarla zıplayan, etrafa sarı pırıltılar saçan Neşe ile tanıştı. Neşe, kahkahalarım sarıyı oluşturur. Benimle güldüğünde fırçan sarıya boyanır, dedi. Lila, Neşe ile birlikte güldü ve fırçası parlak bir sarıya boyandı. Fırçasını gökyüzüne salladı ve gri bulutların arasına kocaman neşeli bir güneş çizdi. Güneş, etrafı ısıtmaya başladı. Sonra Hüzün Gölü'ne vardı. Orada sessizce oturan Hüzün'ü buldu. Hüzün, gözyaşlarım maviyi taşır, diye fısıldadı. Üzgün olmak da hayatın bir parçasıdır ve gücü bundadır. Lila, Hüzün'ün elini tuttu ve onun duygusunu anladı. Fırçası derin bir maviye döndü. Bu maviyle göle ve nehirlere yeniden hayat verdi. Sular şimdi masmavi akıyordu. Yolculuğu onu öfke volkanına getirdi. Öfke, ayaklarını yere vurarak etrafa kırmızı kıvılcımlar saçıyordu. Öfkem güçlüdür, değişim yaratır. Bu güç, kırmızı renktir, diye gürledi. Lila korkmadı. Öfkenin gücünü anladı ve fırçası ateşli bir kırmızıya boyandı. Bu kırmızıyla toprağa güller ve gelincikler çizdi. Volkanın etekleri bir anda canlandı. Ama yeşil, turuncu ve mor nerede? Bilge Baykuş yeniden belirdi. Bazı renkler, dedi, duyguları birleştirdiğinde ortaya çıkar. Yaratıcılığını kullanma zamanı. Lila, neşenin sarısıyla hüzünün mavisini birleştirmeyi düşündü. Fırçasını salladığında ortaya taptaze bir yeşil çıktı. Bu yeşille ağaçlara yapraklar, çimenlere hayat verdi. Neşenin sarısını öfkenin kırmızısıyla karıştırınca cıvıl cıvıl bir turuncu, hüzünün mavisini kırmızıyla birleştirince de asil bir mor elde etti. Artık tüm renkler ondaydı. Lila, tüm renklerle birlikte renkler ülkesine geri döndü. Fırçasının tek bir dokunuşuyla her şeyi eski haline getirdi. Artık herkes biliyordu ki renkler, sadece gözle görülen şeyler değil, kalpte hissedilen duygulardı. Ve en büyük sihir, tüm bu duyguları cesaretle kucaklamaktı.